Merhabalar, ben Cansu Gürdil. bin dokuz yüz doksan Kadıköy doğumluyum. Evliyim. Bihter ve Behlül adında iki kedi annesiyim. Namık Kemal Üniversitesi İnşaat Mühendisliğini bitirdim. üç yıl boyunca Türkiye'nin dört bir yanında gayrimenkul değerleme sektöründe çalıştım. Sonrasında çeşitli inşaatlarda şantiye şefliği, belediyede imar müdürlüğü, kontrol mühendisliği, elektrik dağıtım firması sorumlu inşaat mühendisliği görevleri olmak üzere toplamda altı yıl inşaat tecrübem bulunmaktadır.
Gayrimenkulünüzün değerini öğrenmek ve satış, kiralama işlemlerinde sonuca hızlı ulaşmak istiyorsanız Türkiye'nin en güçlü ve büyük ofisinde sizlere maksimum hizmeti vermek için hazırım.
Sektörde olan tüm bu bilgi birikimlerimle birlikte Remax Cadde'de sizlere hizmet vermekteyim. En yakın gayrimenkul işleminizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.